Babaların canı öyle kolay kolay acımaz.
Olsun gene de ben üfleyeyim de.
Sen daha 3 yaşındaydın. Bir gece acayip hastalandın. Çok korktuk annenle. Kaptık seni hastaneye gittik hemen. Ama sen de bir inat, bir inat. Ne doktorlara müsaade ediyorsun muayene etsinler diye, ne de hastanede kalmak istiyorsun. Bazen düşünüyorum acaba bu inat huyunu kimden aldın diye. Ne zaman seni kucağımdan alsalar, ne zaman yanlışlıkla elini bıraksam ağlamaya başlardın.
Nasıl sakinleştirdiniz beni peki?
Ben sakinleştirdim. Hemen yanına yattım yatakta. Doktora dedim ki ilk önce bana yapın ne yapacaksınız. Sen de oyun zannettin, müsaade ettin. Bütün gece ben yanında yattım yatakta. Annen başımızda. Hastanede kaldık.
Çok salakmışım.
Eskiden en güvendiğin kişi bendim. En güvende hissettiğin yerde yanımdı.
Hatırlıyorum. Bir zamanlar en güvendiğim insan sendin baba.
Şimdi
Misafir kabul ediyor musunuz Ece Hanım? Evde yok galiba. Neyse ben yine de bu güzel dondurmayı evine bırakayım ki belki dönünce yer.
Ahmet bak, böyle eline hiç bakmayacaksın. Sanki elinin bir parçasıdır. Bak, vırt, hızır. Vırt, hızır. Gördün? Haydi sen de salla biraz.
Abi.
Nedir oğlum, planı sana anlatmadık diye mi trip yapıyorsun?
Abi kız bize güvendi. Başına bir şey gelmez değil mi abi?
Ne gelecek oğlum, paramızı aldıktan sonra herkes yoluna. Hele al salla şunu biraz.
İstemiyorum.
Hele al biraz salla, stresine iyi gelir.
İstemiyorum.
Kur'an hakkı Al lan.
Vallahi istemiyorum abi.
Tesbih çekerken emeğe saygı göstereceksin der bunu yapan ustalar. Öyle alelade çevirmeyeceksin. Meşk edeceksin onu. <laughs>
Kunduzi ile Ahmet neredeler?
Bilmiyorum.
Ne zaman gelirler?
Bilmiyorum.
Bu kuzeni Ahmet seni satmasın.
Merak etme abi, bir şeyden haberi yok.
Sen bu Kunduzi'nin sokak köpeği olduğu zamanları bilir misin? Bilmezsin tabii. Aşılarını ben yaptırdım. Mamasını ben verdim. Allah var. Kanın kokusunu uzaktan iyi alır. Yasemin'i duyunca koşa koşa bana geldi.
Mevzuları birbirine bağlamakta boş adam değiliz abi. İnşallah gün sonunda Timur'un defterini de düreceksin.
Bu gece hepiniz için bir sınav. Eğer başarıyla geçerseniz hiçbirinizin sırtı yere gelmez. Seni de patronun gibi besler büyütürüz.
Ha yeter artık ama be kızım. Ay benim içime fenalık geldi. Bu kadar salma kendini.
Ne yapayım Nesibe abla? Yani ya başına kötü bir şey geldiyse?
Ya kötüsünü düşünme kızım. Dua et, dua.
Ha, Fatih var mı bir haber?
Yok. Yani ama kesin vardır. Ben bilmiyorumdur. Kesin öyledir yani. Çünkü Adem abi geldi şimdi. Timur Bey'le bir şeyler yapacaklar gibi. Siz de ne olur kötü düşünmeyin artık ya. Olur mu?
Allah'ım sen koru ya Rabbim ya.
Amin. Benim rahmetli hanımımın başına gelen onun başına gelmesin.
Ay deme öyle. Zaten şöyle kadıncağızın bir yüzü gülmedi ki ya.
O ne demekmiş ayol? Timur Bey gözünün içine bakıyor kadının.
Yahu salıvermeyin kendinizi. Ne olur yapmayın artık ya. Adem abi var mıydı daha önce? E yoktu. E şimdi Adem abi var. Bence eliyle koymuş gibi bulacak onu. Merak etmeyin, her şey çözülecek. Lütfen yapma böyle, olur mu?
İnşallah.
Canım bir el atsana.
Niye polise haber vermediniz? Niye senin gitmen gerekiyor tek başına?
İlk defa tehlikeli bir şey yapmıyorum Nevin. Rahat ol.
Ne bileyim, hep bir endişe, hep bir korku.
Yani göreve gidiyormuşum gibi düşün. O yüzden mi bu surat?
Korkuyorum Adem.